بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Biz Nûh'u kendi toplumuna peygamber olarak gönderip gayet acı bir azap başlarına gelip çatmadan önce halkını uyar dedik.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
O da, ey benim halkım, ben size gönderilen kesin bir uyarıcıyım. Şöyle ki, yalnız Allah'a ibadet edin, ona karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin ki sizin günahlarınızı affetsin ve sizi belirli bir vakte, yani ölüm anına kadar azap çektirmeksizin hayatta bıraksın. Çünkü Allah'ın takdir ettiği vade gelince asla ertelenmez. Keşke bunu bir bilseniz.
اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا
Ya Rabbi, dedi Nuh, ben halkımı gece gündüz dine davet ettim. Ama benim davetim onların sadece daha çok uzaklaşmalarına yol açtı.
لم يزدهم دعائي إلا فرارا. إني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Her ne zaman onları bağışlaman için çağırdıysam, onlar parmaklarıyla kulaklarını tıkadılar, elbiseleriyle örtündüler, direttiler ve çok kibirlendiler.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Ben onları bu sefer yüksek sesle davet etmeye başladım.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Sonra onları gah açıkça çağırdım, gah iyice gizli bir davet yönelttim. Her türlü yolu denedim.
قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Dedim ki onlara, Rabbinizden af dileyiniz. Zira O gafurdur.
يرسل السماء عليكم مدرارا
Mağfiret dileyin ki üzerinize bol bol yağmur indirsin.
يمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Size mal ve evlat ihsan buyursun. Size bahçeler, ırmaklar, su kanalları nasip etsin.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Siz neden acaba sizi merhalelerden geçirerek yaratan Allah'ın büyüklüğünü kabul etmiyorsunuz?
قد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا
Görmez misiniz ki Allah yedi kat göğü tam birbiriyle uyum içinde yarattı.
جعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Gökte ayı bir nur, güneşi ise lamba yaptı.
الله أنبتكم من الأرض نباتا
Allah sizi yerden nebat bitirircesine bitirip yetiştirdi.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Sonra sizi tekrar oraya gönderip yine sizi oradan çıkaracaktır.
الله جعل لكم الأرض بساطا
Allah yeri size bir yaygı yaptı ki onun geniş yollarında yürüyesiniz.
تسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Nuh, Ya Rabbi dedi, sen de biliyorsun ki onlar bana isyan ettiler. Servet ve evladının çokluğunun kendi ziyanını artırdığı kimselere uydular.
مكروا مكرا كبارا.
Büyük hile ve tuzaklar kurdular.
قالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Sakın tanrılarınızı bırakmayın. Ved, Suva, Yavuz, Yevuk ve Nesr putlarından asla vazgeçmeyin dediler.
قد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Böylece onlar birçok insanı şaşırttılar. Madem ki öyle yaptılar, sen de bu zalimlerin şaşkınlığını artır ya Rabbi.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Onlar birçok suçları sebebiyle suda boğuldular ve cehenneme tıkıldılar. Allah'a karşı kendilerine yardım edecek bir tek yardımcı bile bulamadılar.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Nuh, Ya Rabbi dedi, yeryüzünde dolaşan bir tek kafir bile bırakma.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Zira bırakırsan onlar senin kullarını senin yolundan saptırırlar ve sadece kendileri gibi kafir, ahlaksız çocuklar dünyaya getirip yetiştirirler.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Ya Rabbi, beni, anamı, babamı ve evime mümin olarak girenleri, erkek ve kadın olarak bütün müminleri affeyle. O zalimleri ise daha da beter eyle, daha da perişan eyle.